PlayStation Plus Extra Deluxe kütüphanesine Ekim ayında eklenecek oyunlar belli oldu. Listedeki en harika oyun Silent Hill 2 diyebiliriz. PlayStation 2'nin en sevilen oyunlarından bir tanesi olan Silent Hill 2, Resident Evil benzeri bir korku oyunudur. Until Dawn 2024. Döneminin en başarılı interaktif korku oyunlarından bir tanesi olan Until Dawn, oyuncuya seçimleriyle hikayeyi şekillendirme özgürlüğü sunuyor. Yakuza Like a Dragon, Japonya'nın suç dolu sokaklarında geçen sıra tabanlı bir aksiyon RPG'si. Hikaye renkli karakterler ve esprili diyaloglarla öne çıkıyor. As Dusk Falls, karar odaklı dramatik bir macera. Hikayeyi şekillendiren seçimler karakterler ve olayların gidişatını tamamen değiştiriyor. V Rising, vampir temalı bir açık dünya hayatta kalma oyunu. Kaynak toplama, kaleni güçlendirme ve diğer oyuncularla mücadele temel mekaniklerini sunuyor. Poppy Playtime Bölüm 1, korku ve bulmaca unsurlarını birleştiren bir oyun. Tüyler ürpertici atmosferiyle oyuncuyu sürekli tetikte tutuyor. Wizard with a Gun, büyü ve aksiyonu bir araya getiren yaratıcı bir oyun. Silah ve sihri kombinleyerek farklı stratejiler geliştirmek mümkün. Tekken 3, dövüş oyunlarının efsanesi, hızlı tempolu dövüş sistemi ve ikonik karakterleriyle PlayStation 1 döneminin unutulmaz oyunlarından bir tanesi.